Bir okçuların Allah Resulü'nün emrine itaatsizliğinin neticesinde o sıkıntıları yaşadı. İşe baksın. Benden emir gelmeden o tepeyi terk etmeyin diyor Allah Resulü. Yensek de yenilsek de. Bak bir anda üç kuruşluk dünya malı ganimet toplayalım diye orayı terk ettiler. yetmiş tane sahabenin şehadetine, Allah Resulü'nün mübarek dişinin şehit olup yüzünün kanamasına, o bir sürü sıkıntılara sebep oldular. İtaatsizliği görüyor musun? O ganimeti zaten on sekiz bin alemin sultanı savaşın neticesinde zaten dağıtıyor size. <clears throat> Dünya malı hırsını görüyor musun? Allah'ın biricik Habibinin bile yanında olması o dünya malı hırsına mani olamıyor nefsi, görüyor musun? Allah muhafaza. Rabbim gönlümüze hidayet versin yani. Verenin ne kabahati var işte. Veren veriyor da alan alıyor mu? Sen desteğin ağzını kapatır da pınarın altına korsan bir damla su girer mi? Perdeni diyor aralamazsan Şeyh Efendi Hazretleri hiç güneş içeri girebilir mi? <coughs> Kalbinizi açın o sultanlara ki onlar gönlünüze girmeyi başarabilsin. Gönlünü kapatmışsın sen, şu kadar yıl filan zata devam et. Ne kıymeti var? Ben filan zata murid oldum. yirmi yıldır, otuz yıldır kapısındayım. <clears throat> beş yüz yıl kapısında dursan ne fayda? Ebu Cehil de çocukluğundan beri Allah Resulü'nün hep yanındaydı da bak akıbetine bak. O nuru göremedi, ondan istifade edemedi. Rabbim istifade edenlerden eylesin. <clears throat> Er olmak isteyen serinden geçer, bir saki elinden badeyi içer. Seç deseler yarın zehrini seçer, ağyarın balını tatmaz kurbanım. <coughs> Er olmak ne demekti? İşte galu belada Allahu Teala'ya verdiğimiz sözü yerine getirenlere gerçek er deniyor.
Hani Efendimizin bir hadisini bir ara yorumlamıştık da o sözlerin bir zahiri bir de batını manaları vardı. Yarın mahşerde cehennem ehlinin çoğunu kadınlardan meydana gelecek hadisindeki sır o bayanları kastetmiyordu Allah Resulü. Kadından kastı o galû belada ya Rabbi sen bizi dünyaya gönderdiğin zaman sana bir hakkın ibadet edip kullukta yarışacağız diye söz verip de dünya malına tapıp ona sırtını dönenleri kastediyor işte. Onlar kadın hükmündedir diyor. Erkek suretinde de olsa. Er sözünde durandır. <coughs> Bayanlardan da Rabbine verdiği sözü tutanlar er hükmündedir diyor. Hazreti Rabia gibi. Nice erlerin önüne geçti o sultan. Ya. Yoksa öyle olsaydı bir tane kadın cennete giremeyecek o zaman. O sözünden cayanları kadın hükmünde gösteriyor işte Allah Resulü. Seç deseler yarın zehrini içer diyor. <coughs> O Allah-u Teala'nın bize emirleri <clears throat> görünüşte zehir gibi de sanki, fakat bize şifa dağıtan ilaç hükmünde onlar elhamdülillah. Hangi ilaç tatlı içtiğimiz değil mi? O zehir gibi iğnenin arkasında nasıl şifalar var? Şeytanın <coughs> süslü gösterdiği geçici dünya zevklerini değil de diyor, o zehir gibi görünen yarın elindeki badeyi içmek lazım. O mürşitler gönlümüzdeki arızayı tespit edip ona göre bize reçete yazıyor da, fakat görünüşte biz onun hakikatini bilemediğimiz için bizim aleyhimizde zannediyoruz. <clears throat> Hani o beyin yılan yutan bir çobanı nasıl şifaya kavuşturması gibi. <clears throat> Sebebini bilmediği zaman o beye nasıl beddualar ediyordu? İşin hakikatini öğrenince ona nasıl dua etmeye başladı işe baksan. <clears throat> Böyle bir ağacın altına yatmış çoban da Bey de diyor oradan atıyla geçerken, bak o bey bir şeyhe, o ağacın altında yatan çoban da bir muride işaret diyor. O şeyhin ona uyguladığı reçete zahirde nasıl sıkıntılı gibi gözüküyor da aslında onun hayatını kurtarmaya yönelik. Hangi hayatını? Ahiretteki ebedi hayatını. Bir yılanın diyor çobanın ağzına aktığını görüyor böyle. Nasıl atını mahbuzladı, koşturdu ama diyor yetişemedi. Yılan çobanın ağzından midesine aktı diyor. Ne yapacak şimdi orada? Çobana kırbacıyla nasıl bir vurdu diyor. O uykudaki çoban cin çarpmış gibi yerinden fırladı diyor. Bir baktı bey böyle karşısında. Bir kırbaç daha. <coughs> Orada çürümüş elmaları gösterdi diyor. Çabuk şu elmalardan ye. Bir kırbaç daha vurdu diyor. Çoban korkusundan ne yapacağını şaşırdı diyor. O çürük elmalardan yedi diyor. Koştur şimdi şu vadide dedi diyor. Peş peşe kırbaçlıyor. <coughs> Çoban şimdi olayın vahametini, sebebini anlayamadığı için sen karşıma nereden çıktın ey zalim dedi diyor. Senin karşıma çıktığın güne nalet olsun. Sen nasıl zalim birisin? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Bana bu zulmü reva görüyorsun? <coughs> Bey diyor kırbaçlamaya devam ediyor. Koştur. O nasıl çoban diyor çürük elmaları yedi. <coughs> Bir de vadide böyle koşturunca diyor midesi bulandı, affedersiniz. Nasıl kustu diyor. Ağzından koca bir kara yılanın düştüğünü görünce olayı kavradı diyor. Bu bey benim hayatımı kurtarmak için bunları yapıyor. Seni karşıma çıkaran Rabbime şükürler olsun. Sen ne mübarek bir zatsın dedi diyor. Bak sen. Ya. Peki neden bana böyle eziyet ettin? Doğruca söylesen olmaz mıydı? Evladım dedi diyor, sen o yılanı yutmuşsun. Ben onun hakikatini sana söylesem, bak o nefis yılanı. <clears throat> Hazreti Musa'nın asasının ejderha olması gibi öyle bir ejderha ki sen çatlar ölürdün korkundan. Nasıl söyleseydim onun hakikatini sana? Fakat o zahirde sana işkence gibi gözüken bak senin ebedi hayatını kurtardı. Görüyor musun?
Ne bileceğiz işte o yarın elinden o zehir zannettiğimiz bizim için şifa da şeytanın dünyayı süslemesi bize güzel gözüküyor. Allah muhafaza. Sözün özü derdi minnet bil cana. Yâre can ver ki can yar olsun sana. <clears throat> Hani bir güzel söz var ya, derdime derman arar idim, dermanım derdim imiş diyor. Bir şey baksan. Allah sevdiği kullara sıkıntılar veriyor ki o musibetlere gösterdiği sabır karşısında ona hiçbir ibadetiyle erişemeyeceği güzellikleri lütfedecek. <clears throat> Derdi canına minnet bil diyor. Neden? Biz fıtrat olarak Allah yarattığı kulunu en iyi bilmez mi? Sıkışmadan bak Allah demiyoruz. İyi günümüzde huzurumuz yerindeyken bir tane Allah diyen var mı? Namazı zorla kılarız bitse de kurtulsak diye. Fakat nasıl daralınca <clears throat> hiç ömründe Allah demeyen nasıl Allah diyeyim feryat ediyor? Allah kulunu bilmez mi işte? Ona bir sıkıntı veriyor, bir daraltı veriyor ki bana yönelsin. Ferahlı şeytana yöneltiyor kulları. <clears throat> Hiç hastalanmayacağız zannediyoruz. Hiç ölmeyeceğiz zannediyoruz. O mallarımız hiç bitmez zannediyoruz. Onun da şükrünü eda etmeden işte Rabbim, şeytan sana Rabbini unutturuyor Allah muhafaza. Halbuki o Allah'ın verdiği sıkıntıları Allah dostları ne güzel buyuruyor. Musibetin yolunu hacı yolu bekler gibi bekleriz diyor. <coughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o yüz yirmi dört bin kardeşimden hiçbir peygamber benim çektiğim sıkıntıları yaşamadı diyor. Şuna baksan. Allah'ın biricik sevgilim dediği Habibine kastı mı vardı? Seni yaratmasaydım alemleri yaratmazdım dediği sultanın çektiği sıkıntılara bak.
Bir duasıyla dünyalar tersine dönerdi. Demek ki o musibetlerin arkasındaki güzelliklere, sırlara bak. Ayette Allah öyle buyuruyor ya, size şer görünenin ardında sizin için hayır vardır fakat göremezsiniz. <clears throat> Sizin hayır zannettiğiniz de belki sizin için şerdir. Fakat onu da bilemezsiniz. Ne bileceksin bak hayatta neler oluyor öyle. Bir bakıyorsun, insanın en sevdiği, güvendiğim dediği bir kimse kurdu yavruyken alıp da büyüdenin hesabı nasıl kurt ilk önce sahibini parçalarmış. Değil mi? Haberlerde izliyorsunuz. <clears throat> Biri birini getirip bak nerelere oturtturuyor, ilk önce onu yiyor. Ya. Dünya menfaati böyle işte. Allah için bir sevgi olsa şu olaylar yaşanır mı? Neden işte onlar kurt tabiatlı. <clears throat> Köpeğin sadakati olsa onlar olmayacak. Köpek bak nasıl canı pahasına koyunları, koyunun sahibi çobanı muhafaza eder değil mi? Fakat tabiatında kurtluk varsa ilk önce kendini yetiştireni parçalar diyor kurt. Hani akrebin hesabı böyle gölün kenarında karşıdan karşıya geçecekmiş de akrep <clears throat> geçemiyor yüzme bilmediği için öyle. Kaplumbağa da orada gölün kenarında beni diyor karşıya geçirsen diyor. Yok diyor sen ben bilirim şimdi. Beni sokmaya kalkan. Yok diyor ben işte karşıya geçir. Tam diyor gölün en derin yerinde hemen iğnesini kaplumbağaya batırmaya çalış. Niye yapıyorsun? Bak ben sana iyilik yaptım. Sırtımı aldım karşıya geçiriyorum. <clears throat> Benim fıtratım bu dedi diyor. Ben akrebim illa sokacak. Görüyor musun? Fıtrat çok önemli yani. İşte hayatta da dostlarımızı seçerken böyle akrep fıtratlı, kurt mizaçlı biriyle yoldaş olursan <clears throat> biri seni parçalar, biri de akrep gibi sokar, işini bitirir. Cahil dostun olacağına diyor, alim düşmanın olsun. Neden? Onun ne yapacağını bilirsin, ona göre tedbir alırsın diyor. Cahil dostun sana yaptığını düşmanın yapmaz. <clears throat> Çünkü cahil. O iyilik yapıyorum zannıyla hayatına kasteder bilemezsin. Bak bir tane örnek anlatayım, işe baksan. <coughs> Çobanın biri diyor dağda gezerken bir boğa yılanının ayıyı böyle sarıp öldürmek üzere olduğunu görüyor. Yılanı öldürdü diyor, ayıyı kurtardı diyor onun elinden. Ayı hayatımı kurtardı diye ondan sonra çobanın peşinden hiç ayrılmadı diyor, işe baksan. <coughs> Sürekli onun ardında. Ona en güzel yerlerden bal getirir diyor. Uyurken başını bekler. Vahşi hayvanlara karşı çobanı muhafaza eder. Vay anasını, nasıl bir dostluk başladı diyor. <clears throat> Bak aklı yeten zatlar dedi ki diyor çobana, evladım ayıyla dostluk olmaz. Bir gün gelir sana iyilik yapayım derken zarar verir, hayatından olun. Sen onunla bir an önce yolunu ayır. <clears throat> Yok canım dedi diyor, sen ne diyorsun? Ben onun hayatını kurtardım bak. Bana nasıl hizmet ediyor bildiğin gibi değil. Ayıdan dost olmaz. Günler geçti diyor, o kimsenin lafına itibar etmedi. <coughs> Bir gün yoruldu diyor böyle hayvanların peşinde, mağaranın ağzında sıcakta uyuyakaldı diyor çoban. Ayı da başında bekliyor, işe baksın. Biraz sonra çobanın yüzüne bir sinek kondu diyor. Ayı şöyle bir iki savuşturmaya kalktı. Sinek uçuyor, bir daha konuyor. Ayı nasıl sinirlendi diyor. Geldi sinek çobanın alnına kondu yine diyor. <clears throat> Dostumu şu sinekten kurtarayım diye bak şimdi. Koca bir kayayı aldı diyor. Nasıl çobanın kafasına geçti.